İçeri almıyoruz. Dışarıda bekliyorlar. Ondan sonra çiçekleri bir içeride hazırlıyoruz, onlara veriyoruz.
Genelde gençler mi geliyor?
Gençler de daha ziyade geliyorlar. Tabii yaşlı vatandaşlar.
Nereye mi gidiyor?
Ne yapayım? Var evladım bende var.
Senin masken de yok.
Var.
Dur ben sana takayım.
Var da düşüyorum, düşüyorum.
Olsun. Düşüyor mu?
Düşüyorum da ondan.
Öyle mi?
Var bende var.
Ama maskesiz gezme bak.
Var evladım.
Yaşında, senin yaşın da ileride bak.
Ha.
Olmaz mı? Senin yaşın da ileri bak.
Böyle helal helal.
Maskesiz gezme, gözünü seveyim. He. Uyuyorlar.
Uymak zorunda. Ayda bir hesap soruyoruz onlara. Şey yok yani.
Peki kolay gelsin.
Kaç para şey balonu? Kaç satıyor bunu?
Başkanım hoş geldiniz.
Alıp gideceğim ha, alıp gideceğim ha. Bak hiç bakmıyorsunuz ya. Tamam. Tamam. Bunu arada bir yıkayalım oraları, yıkayalım. Temiz suyla yıkayalım orayı. Kızlar siz ne diyorsunuz? Aynı şikayetçileri var mı?
Sağ olun, teşekkürler başkanım.
Hadi, hadi hayırlı işler. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay
Durdukça ananı tehlikeye atabilirsin.
Sevgimizden dediğin gibi.
Olsun. <clears throat> Şey ama arkadaşlar. Aman ha uyun lütfen. Hadi kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Evet sana kaç yaşındasın sen? Hı?
Tam sana göre. Tam sana göre.
Tam sana göre bak. Niye bunu sana niye veriyor başkanım biliyor musun? Sana niye hediye ediyor? Ya ondan da ziyade maskelisin ya.
Tabii ya. Tabii ya.
Herkese örnek oluyorsun. Herkese örnek olmandan dolayı seni şöyle gel aramıza.
Bir bakalım şöyle.
Başkanımla beraber tut başkanım.
Şampiyon Bursaspor. Bu işi yaptım dedik.
Evet.
Tamam. Bırakın yani festivale. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı işler. İyi günler, kolay gelsin.
Valiliğimiz, belediye başkanlarımız, kaymakamlarımızla beraber denetimlere çıkıyoruz. Bugün de bu kapalı çarşı ve pazar yerlerini denetledik. Bu denetimde sizlerin de gördüğü gibi vatandaşlarımızın büyük bir çoğunluğu maske ve kurallara uyuyorlar. Tabii bu mücadele tek taraflı olarak idarenin yapacağı bir mücadele değildir. Bu mücadele aynı zamanda topyekun olarak herkesin otokontrol yöntemiyle yapacağı bir mücadeledir. Dolayısıyla Bursa halkımıza da teşekkür ediyorum. Bu maske, mesafe ve hijyen kuralına son derece uyuyor. Ancak <clears throat> benim vatandaşlarımızdan istirhamım, lütfen büyük bir çoğunluğu uyan vatandaşlarımız uymayan vatandaşlarımızı uyarmalarında fayda var. Çünkü çember her geçen gün daralıyor nihayetinde.
Pandemiyle mücadelesini Türkiye'de başladığı günden itibaren, yani 13 Mart'tan itibaren sıkı bir şekilde sürdürmekte. Çalışmaları biz müdürlükler bazında sürekli yapıyoruz. Tabii 1 Haziran itibariyle normalleşmeye geçince bu çalışmalar ara verilmedi, yine devam etti. Tabii şu an bir yükseliş söz konusu tüm dünyada, Türkiye'de. Yine yeni alınan kararlar çerçevesinde valimiz, kaymakamımız, emniyet müdürümüz, komutanlarımız, İl Sağlık Müdürümüz hem denetim hem de uyarıcı amaçlı bu tür çalışmaları yapıyoruz. Yani vatandaşın maske takması noktasında onları uyarıyoruz. Denetimleri bu şekilde sürdürüyoruz ve vatandaşın aslında çoğunun uyduğunu görüyoruz. İnşallah çok daha sıkı bir şekilde bu kurallara uyduğumuz takdirde bunu aşacağımızı düşünüyoruz. Çünkü en önemli konu tüm dünyanın kabul etmiş olduğu olay temizlik, maske, sosyal mesafe. Bunlara uyduğumuzda bunu inşallah aşmış olacağız.